Merhaba, ben Mehmet Can Ekinci, Mektep Mahalle Muhtarıyım. Seçimlerde Uğur Başkanımızın bize söz verdiği gibi arkamda gördüğünüz bu taziye Doğu kardeşlerimiz için taziye çok sıkıntılı geçiyordu. Kışları bazen yağmurlu alanlarda gidecek yer bulamadıkları için bu ihtiyacımızı Uğur Başkanımıza ilettik. İlettikten sonra da bize söz verdi ve de sözünü yerine getirip Allah nasip ederse arkamda gördüğünüz bu taziye yeri kullanmak üzere bütün bizim hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Buradan da Mektep Mahallesi Muhtarı olarak Uğur Başkanıma teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun.
Herkese merhabalar. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bizlere şöyle buyurmaktadır. Men yeşfa'a şefaaten hasenete yekullehu nasibun minha. Kim hayırlı bir işe vesile olursa ona bir pay vardır, ecir vardır. Allah iyilik edenlerin mükafatını zayi etmez diye. Biz bugün burada İzmir Bayındır Çırpı semtimizin taziye evini tamamlanmış olarak halkımıza büyük bir hizmet olarak bırakmaktayız. Emeği geçen herkese şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarız ki taziye evimiz şehrimize, ilçemize, beldemize, köyümüze hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim.
İzmir Bayındır Çırpı Cami Mahallesi Muhtarı Kerem Özcan. Mahallemize yapılmış olan taziye evi çok güzel bir şekilde yapıldı. İnşallah Allah gerçi muhtaç etmesin de ama gene de tabii kullanacak, bu devamlı olan bir şey. İhtiyaçtı. Bunu vatandaşlarımız, köyümüze artık hayırlı olsun. İçeride yine tuvalet, çay ocağı, namaz kılacak mescit gibi güzel yerler de var. Teşekkür ederim başkanıma, Sayın Uğur Demirözen'e. Başarılar diliyorum aynı zamanda kendisine de inşallah.